Bugünkü sihirli pratiğimiz hayatımızdaki insanları oldukları gibi kabul edip teşekkür etmek. Eğer bir ilişki için minnet duyarsanız onun daha da güzelleştiğini görürsünüz. Nörografi pratiğimiz bize yardımcı olacak. Bu pratik için en az 3 kişi seçin, yakınlarınızdan başlayın. Sakin bir yerde oturun ve o insanlara ne için minnettar olduğunuzu düşünün. Onların hangi davranışlarını, huylarını seviyorsunuz? En iyi taraflarını düşünün. Onlara minnettar olduğunuz 5 iyi özelliklerini veya durumu yazın. Örneğin, babacığım beni üniversitede okuttuğun için sana minnettarım. Ya da uzun zamandır teşekkür etmediğiniz ama hak ettiğini düşündüğünüz birini arayın ve bu duygunuzu paylaşın. İlişkinin güzel gelişmesi için her bir şikayete 10 tane iyi huy yazıp teşekkür etmek lazımmış. Birçok araştırmada şükran etmenin bireylerde olumlu duyguları arttırdığını ve bunun sonucunda bireyler arasındaki sosyal ilişkilerin geliştiğini, cömertliğin arttığını göstermiştir. Yani şükran duygusu oldukça insanların hem kendilerine hem de etrafındaki insanlara faydası artmaktadır.